Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, bu sizlerle birlikte. Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Tamam.
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Sizlere başlıktan da anlayacağınız gibi 3 tane birbirinden güzel tek FPS Boost Texture Pack tanıtacağım. Ve yanımda Kerim var. Hoş geldin Kerim.
Hoş bulduk.
Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan ilk partımıza geçelim. Şimdi beğenme ve abone molası şey yapacağız. İlk partla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi texture pack böyle. Kerim yol yapmaya gitti biraz geç başlattığımız için. Ben de 30 demir olsun hemen çıkacağım. Bir taş kılıç, bir tane ve 20 demirle de blok alacağım. Hemen markete girelim. Gördüğünüz gibi blokları ben şahsen beğendim. Yani aşırı bir kötü yok, çok kötü falan diyemeyiz asla. Bloklar güzel. Yatağı ellenmemiş zaten. Onun dışında ne var? Kılıç var. Kılıç, ben şahsen kılıcı beğendim. O kadar kötü değil. Ne kötü diyelim de güzel diyelim bu da. Ben buna 10 üzerinden 6 veriyorum bu kılıca. Adamlar salmıyor beni ya. Onun dışında gördüğünüz gibi zaten solda Gapple, Ender Pearl ve Ok var.
Ah.
Bunlar da aşırı kötü denemeyiz. Ya ben bu texture pack'e güzellik oranından koyup 10 üzerinden 7. Kusura bakma girdim, erken girdim. 10 üzerinden 7.
Şey olmaz.
FPS oranından, yani FPS'in bozuyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar benim eski videolarımda 20, 19 FPS falan alabiliyordum. Şu an 50 FPS'i görüyorum videoda olmama rağmen. Yani bu peki FPS üzerinden oranım 10 üzerinden 9.
Yani gayet iyi diyorsun.
Tamamdır arkadaşlar.
Kanka.
Kerim hemen yolunu yaptı. Düştü ama olsun.
Öldüm.
Pembeye gidiyoruz. Az kalsın ben de düşüyordum.
Ama yani 8x pekten çok da bir şey bekleyemezsin.
Zaten daha önümüzde 1x1 pek de var.
Değil mi? Aynen. O fena FPS boost diyor ama mükemmel bir pek.
Hemen pembeye geldim, ben pembeyi kırıyorum. Tahta yapmış ama olsun, kırıyorum. Kırdım ben pembeyi. Tamamdır. Sen şey yap, set çek. Buyur altı set. Set çek, set.
Yok kanka çekemedim.
Set set.
Oğlum çekemedim diyorum da.
Yo, ben sana verecektim altın.
Neyse boş ver, hadi gidiyor. Otur.
Neyse.
Boş ver zaten koronavirüs.
İyidir iyidir.
Turuncu kırılmış mı? Kırılmış. Turkuaz tek kalmış.
Turuncu kırılmış.
Oha lan, bu oyun niye bu kadar hızlı bitti?
Ne bileyim ben.
Turkuaz hemen burada. Sen fırına gir, ben turkuaz yol yapıyorum.
Tamam sen oraya git, ben burayı topluyorum.
Turkuaz diğer adada ya. Enayi görmedi bizi. Koş koş koş.
Beleş bet.
Kırmızıya gidiyor da geri döndü. Pink geldi ya, pink geldi. Pink gelmeseydi adamı daha rahat keserdim.
Bak ben buna yumrukla bile dalarım. Ah.
Öldü mü? Ölmüş.
Ben direkt yol yapıyorum.
Ama pink çıktı ya. Pink çıkmasaydı daha rahat keserdim adamı.
Öyle. Burası kırık. Nerede bu adam? Ha şurada.
Mavi tek kaldı karşıda. Ben hemen bastırıyorum 14 blokla. Adam kesmeye gidiyor.
Hı.
Tamam geldik. Adamın seti yok diye biliyorum da set çekmiş olabilir. Dal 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 dal.
Tamam ben atladım. Allah.
Helal.
Tamam.
Neyse arkadaşlar, bu partı kazandığımıza göre ikinci parta geçebiliriz. Tamamdır. Lan.
Hadi gel. Lan.
Lan aşağı düştüm.
Oha. Oha. <laughs> Oha. O ne lan? <laughs> Başlat çabuk.
İkinci partla karşınızdayım arkadaşlar. Az önce bir teknik aksaklık oldu, aşağı düştüm. Sıkıntı değil. Gördüğünüz gibi bu seferki texture pack'imiz harika bir texture pack.
Aynen. Komikti.
Yani ayrıntıları çok güzel ve hani FPS'i yine busuyor, bu busuyor. 10 FPS olsa 20 FPS olsa busuyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani şahsen güzel bir texture pack var. Benim bu texture pack'e güzellik oranım 10 üzerinden 8, FPS oranı 10 üzerinden 7. Yeşiller burada AFK'ymış.
Al bunu.
Çabucak eledik.
Hı. Oh, oh.
Koş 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 koş.
Yani diyorsun ki çok FPS almıyorsanız, yani düşmüyorsa kullanılabilir.
Yani FPS düşmüyor üstü üstlük. Bana arkamdan kırmızı geliyor. Ben yatağı kırarken hiç vursamadı, sana geldi.
Harbi ya, ayıp be.
Çok çöp bir PvP attım az önce.
Bana niye gelmiyorsun lan bana?
Hemen girelim. Yani FPS düşürmüyor. Hem güzel hem FPS arttırıyor üstüne üstlük. Daha ne isteyebilirsin ki böyle güzel bir texture pack'te.
Evet, neredeyse bir de HD bir
Evet. Aa, turuncu geliyor sana. Sen kır, ben kesiyorum adamı.
Evet. Kır sen. Oğlum.
Tamam, ben kırıyorum o zaman.
Tamam.
Kıramıyorum. Kırdım.
Gel.
Sen tut adamları. Benim çünkü canım iki kalp.
Ah, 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 ah.
Yandan bir tane tek vurabildim.
Geber lan. Oha. Lan adam geldi bütün killleri çaldı ya.
Aa, sen ölmüş müydün? Ben şey yaptım ya, sana girdi.
Ayıp lan.
Set çek set. Al al.
Kanka diğer adaya gideceğim.
Set çek. Al al, set çek. Set çek.
Dur dur atma. Gel diğer adaya gideceğim ben.
Tamam.
O mordan intikamı alacağım. Adam bütün killleri çaldı ya. Gel gel. Kanka gel bu adamı sen kır.
Şimdi moru kırmaya gidiyoruz arkadaşlar. Tamam.
Aynen.
Moru kırdık.
Aynen.
Şimdi moru kırdık. Moru elmeye geldi sıra.
Ah. Abi adam çok namuslu lan.
Oğlum bu adamlar niye merdiven kullanıyor ya? Oğlum blok denen bir şey var. Sen kullanıyorsun.
Ben kullanıyorum. Oğlum ben kullanıyorum.
Ha tamam. Sen de adamsın.
Merdiven işe yarar. Aha.
Adam atladı.
Tipe bak tipe.
Psikopat adam.
Ah.
Oğlum bu adam nasıl ölmedi lan?
Lan ne yapıyorsun?
Ben yere çakıldım, o nasıl ölmüyor lan?
<laughs> Kanka bilmiyorum. Aha öldü. Bay bay.
O zaman hemen turkuaz yolu çek.
İntikamını aldım.
Ben geliyorum.
Tamam. Kanka sen diğer yerden gelsene daha hızlı gelirsin.
Tamam.
Bu uzak bayağı oraya.
Evet, çapraz bir iş yapılmadığını öğrendik.
Kanka kırayım mı adamı?
Tamamdır, tekrar yolu yapmaya çalışıyoruz.
Şey, işimiz yani.
Arkadaşlar yol sakat yol. Geçmeyin orada. Tam bu sefer olacak gibi hissediyorum yol yapmak. Adamlar bu arada direkt bizim çaprazımıza.
Oğlum fena VS'ye girdim. Oh.
Kanka bir şey değil mi?
Aha öldü.
Ne yaparsan yap asla benim gibi speed çapraz bir iş yapma.
Ha. Sen ölmüşsün lan.
Yapamıyorum. Lan lan lan.
Geber be. Oğlum geber.
Oğlum mouse çıldırdı. Ha tamam, düzeldi. Neyse, kazandık.
Aha GG.
Neyse arkadaşlar, o zaman son partımız 3.
GG.
texture pack'imize geçelim.
Aynen.
Ya gel gel, like molası, like molası. 3. partta tekrardan karşınızdayız arkadaşlar.
Gir gir gir.
Bu da son partımız. Gördüğünüz gibi texture pack 1x1 bloklar var sadece. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. İtemler normal Minecraft'ın default texture pack'inin itemleri. Bloklar ise texture pack sahibine ait 1x1 bloklar. Yani FPS'inizi en çok boostlayan texture pack bu arkadaşlar. Hemen şöyle şöyle yatağı kaplayayım, sen ilerle.
Aynen.
Hızlı
Fena FPS boostluyor.
hızlı hızlı geliyorum ben de yanında.
Aa oğlum takım yokmuş.
Nasıl ya?
Takım yok. Oğlum biraz önce vardı.
Kanka hani bizim yağ takım vardı ya. O artık yok.
Hı. Yani.
Hemen taş kılıç çektim. Ben set çekiyorum.
Şey, ben öldüm ya.
Sıkıntı değil. Hızlı hızlı speed bridge'imi yaptım.
Ben keskinlik falan basıyorum.
Tamam bas. Ben şey yapıyorum.
Sen neredesin?
Yanındayım geçeyim. Mora geçiyorum ben.
Tamam.
5 takım kalmış.
Bu pek diğerlerine göre daha tuhaf değil mi? 1x falan ya.
Tuhaf. Bloklar güzel şahsen. Tek renk ya o. Sadeliğini sevdim.
Evet.
Bu arada benim bloğum bitti. 5 bloğu var. Nasıl mora gideceğim? Bu arada morda
Ya kılıcı küçük bir şey olsaymış güzel olurmuş değil mi?
ya güzel olurdu da itemleri fazla ellememişler.
Uzun. Bayağı.
Bu texture pack blok texture pack'i.
Aynen.
1x1 bloklar koymuşlar. İtemler de hiç ellenmemiş.
Yani.
Böyle Minecraft'ın default texture pack'i. Bu arada hiç büyük
Yani. Normalde zaten Pekin adı 1x1 blokta. Onu da biz değiştirdik zaten.
onu biz yaptık. Bu arada hızlı yetişirsen güzel olur. Turuncuyla savaşıyor ya. Yetişebilirsek turuncuyla savaşırken biz o anda moru kırabiliriz.
Aynen.
Koş koş koş. Tamam, iki mor da şu anda turuncuda, ben koşuyorum. Morun birisi öldü, sıkıntı değil. Onu hallederim ben. Kırıyorum kırıyorum kırıyorum.
Oh beleş bir.
Kırdım kırdım.
Lan çabuk. Heh tamam.
Kestim. Yarım kalbim var.
Helal lan.
Bir tane geri kaldım.
Bir yanın kalmış.
Lan adam beni görmeden gitti.
Gel turuncuya gidelim.
Ha, tamam sen bilirsin. Diyecektim ki adam beni görmeden gitti.
Ha yok. Ya renklerimiz benziyor ya. O yüzdendir.
Sağda renkler. Tamam.
Ben bu kuru kafayı tanıyor muyum ya?
Mor da elendi. Turuncuyu da şimdi eleriz. Herhalde. Dal dal dal.
Oğlum yavaş lan.
Ben kestim. Kır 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 kır. Kırdım.
Çabuk kır. Heh. Biri AFK.
8 tane
Aha geldi.
Kusura bakma, kill de çaldım ayaküstü.
Helal. Hı hı.
Gel şimdi nereye gidiyoruz?
Biraz blok.
Maviye gidiyoruz.
Sen yolu çek, ben biraz blok alıp geldim.
Tamam.
Arkadaşlar hızlı bir şekilde yolu kırmızıya çekeceğim. Kırmızıdan da mavi yapacağız.
Kanka istiyorsan çekil ben yapayım, düşme.
Hatta sen yapabilirsin. Ben çapraz yol yapamıyorum. Bu texture pack'i oy oranım, yani güzellik açısından bloklara oy oranım 10 üzerinden 7. Biraz yüksek vermiş olabilirim ama ben öyle düşünüyorum. Bu arada kazmaya ihtiyacımız varmış. Şunu öğrendim.
Düz güzel çünkü. Yo ver ben de bu arada kasma. Kanka düz güzel ya. Ben de beğeniyorum.
Tek renk sade renk güzeldir ya.
Ah.
Kazmam var mı bu arada?
Var var. Ama oha lan.
Sen kır. Dur. 3 2 1.
Kanka alabilir miyiz?
Atla.
Bir.
Ben birisini aldım. Alamadım.
Helal.
Aldım. Alamadım. Tamam aldım. Kır kır kır.
Çekil çekil çekil. Lan.
Tut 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 tut.
Tamam.
Birisi de en azından.
Tamam kill çaldım. Bunu da alırım. Aldım. Aldım ki. Tamam. Ne haber lan?
Güzel güzel.
Ha? Aa, oğlum yeşil kalmış.
Yeşil var mıydı?
Lan ben sadece mavi kaldı zannettim.
Yeşil mi varmış? Dur ben bir tane golem alacağım. Adamların üzerine salacağım.
Golem mi?
Evet. Adamların üzerine salacağım golemi. Yeşil sağda ya. Gel adaya. Adaya gel. Sağda. Bizim adanın sağında.
Yeşil, ben yeşile gidiyorum. Bu arada yeşil bütün ortayı sömürmüş, yoklamış.
Of, kazma ve balta şart.
Allah'ım ya. Almak zor olabilir. Bütün elmasları da toplamışlar galiba.
Sıkıntı değil. Biz rushçı insanlarız. Onlar savunucu olabilir. Alırız.
Evet. Yeni başlamış da olabilirler. Ben kırayım mı? Çok yakınım.
Kır kır. İstediği gibi kır. Yeter ki kıralım.
Tamam.
Bu arada cidden yeşil ortaya sömürmüş.
Of abi ne kadar tuzak basmışlar.
Bekle bir, arkandayım.
Oğlum elmas setsin korkuyorsun lan. Ayıp. Ay o değilmiş.
Şu elmas set ama.
Al kanka onu.
Yo, zincir setmiş.
Kanka şey diğer elmas sette. Ben de bu sandım uzaktan elmas sete benzettim ya.
Ben açtım direkt 150 blok uzaklıkta. Bizi kırabilir ha.
Aha gidiyor, evet.
Atlayayım mı?
Cidden gidiyor yani.
Atlardım da üzerinde demir golem var. Adamın üzerine salacağım ben bunu.
Yavaş yol yap, hızlı yol yapmaya çalışma. Düşeceksin sonra. Biz zaten o kadar kapladık mı ya, bu kadar uğraştı?
Yok düşmedim. Yok kanka tuzak basmadık mı o yüzdendir.
Ha tamam.
Bu arada görmezlik işte. Çünkü adı gözükmüyor bende.
Ben bakacağım. 30 blok yakında, 24, 22, 20 blok yakında. Dibimizde 10 blok, 5.
Tamam geliyorum.
Arkaladı, arkaladı, arkaladı. Af ya, demir golem üzerine salacaktım.
Aa tamam burada. Gel lan buraya.
Helal helal helal.
Bir sen mi akıllısın oğlum?
Bu adamın görünmezliği bitti.
Aynen. Ah hayır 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 hayır. Gel lan.
Senin canın kaç?
Kanka bilmem ki. Bakayım. Gözükmüyor bende.
Ha, tamam 13'müş, görünmez.
Oğlum elmas setim var. Utan lan utan.
Zengin olmanın faydaları.
Zenginlikten zarar gelir evet.
Gapple de yedi. Of uf.
Alamayacağım, alamayacağım.
Hani kılıç ve set farkı var.
Alamayacağım. Alamayacağım.
Canınız aynı. Abi ben de aynı spiker olmuşum.
Benim canım aynı mı?
Gapple yedi.
Oğlum adamın canı 12 benim 5.
Gapple yedi, o yüzden arttı. Spikerlik yapıyorum şu anda.
Ben nasıl ne yapacağım lan?
Ateş topu attı. Çık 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 çık. Yukarı çık. Alamazsın.
Oğlum rekt atarsam.
Yukarı çık. Olsun. Son partide almamış olalım.
Aynen. İki parti aldık.
Partları aldık zaten.
Daha ne istiyorsunuz?
Neyse arkadaşlar, bu videoda burada sona geldik. Görüşmek üzere, bay bay. Kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, bay bay.